Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamd Allah'a mahsustur. Salat ve selam da Peygamberimize, aline ve ashabına olsun. Muhterem kardeşlerim, Aksaraylı Mustafa Topal kardeşimizin yazmış olduğu bir şiirini Çukurkavak köyümüze uyarlayarak yorumlayacağım.
ÇUKURKAVAĞ'I GÖRESİM GELDİ
Köyde 1,5 yıl görevim vardı. Gönül Çukurkavağı görmek istiyor. Ayrılalı çok oldu, zaman uzadı. Gönül Çukurkavağı görmek istiyor. Yıllar oldu, diyar diyar gezerim. Kesad oldu panayırım, pazarım. Ben hasreti söyler, şunu yazarım. Gönül Çukurkavağı görmek istiyor. Gönül Çukurkavağı görmek istiyor. Kapılı boğazdan gördüm köyümü. Eski mezara döndüm yönümü. Mevsim yaz, ay Haziran, gün dönümü. Gönül Çukurkavağı görmek istiyor. Gönül Çukurkavağı görmek istiyor. Ziyarete eski mezardan başlayım. Ahbapları, dostları dolaşayım. Bütün ölenlere rahmet yollayım. Gönül Çukurkavağı görmek istiyor. Gönül Çukurkavağı görmek istiyor. Oluk yanı ve değirmen dergahı, ölmüş olan tüm hayırlı ervahı, kesmez gayrı beni sözle izahı. Gönül Çukurkavağı görmek istiyor. Gönül Çukurkavağı görmek istiyor. Gürül gürül akarken olukları, ruha haz veriyor, dinle sesleri. Harmanlarda buğday çeçleri, gönül Çukurkavağı görmek istiyor. Gönül Çukurkavağı görmek istiyor. Yeryüzünde rastlanmaz bir eşine. Köyü dolaş, otur oluk başına. Baka baka toprağına taşına. Gönül Çukurkavağı görmek istiyor. Gönül Çukurkavağı görmek istiyor. Avşar yokuşunda bağlar baksan, güneyde Kızıldağ tırmanıp çıksan, ısınmak için bir de ateş yaksan, gönül Çukurkavağı görmek istiyor. Gönül Çukurkavağı görmek istiyor. Burası medeniyetin beşiği.
Güney batı Torosların eşiği, ülke, vatan, bayrak, ezan aşığı, gönül Çukurkavağı görmek istiyor. Ülke, vatan, bayrak, ezan aşığı, gönül Çukurkavağı görmek istiyor. Dostlar, hoca dayı ne anlatsın size? İnşallah bir sebep ile biz bize buluşuruz köyümüzde yüz yüze. Gönül Çukurkavağı görmek istiyor. Gönül Çukurkavak'a gelmek istiyor. Allah'a emanet olun kardeşlerim.